Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bitkilerde eşeyli üreme konusuna başlıyoruz. Biliyorsunuz sınıflandırma konusunu işlerken tohumlu bitkileri açık tohumlu ve kapalı tohumlu bitkiler olmak üzere ikiye ayırmıştık. Bir de ayrıca ne vardı? Tohumsuz bitkiler vardı. Karayosunu, eğrelti otu gibi. Şimdi bizim konumuz tohumlu bitkiler. Özellikle de kapalı tohumlu bitkilerde eşeyli üreme kısmını ayrıntılı olarak işleyeceğiz. Açık tohumlu bitkilerden şöyle genel özellikleri anlamında birkaç bilgi vereceğim. Hatta tablo üzerinde karşılaştırma yapıp geçeceğiz. Bizim ayrıntılı olarak işleyeceğimiz kapalı tohumlu bitkiler. Şimdi açık tohumlu bitkiler deyince arkadaşlar genellikle iğne yapraklı olduğunu görüyoruz. Her mevsim yeşil çünkü onlar yapraklarını 2-3 yılda bir döküyorlar. Dolayısıyla ağacın üstünde her zaman yaprak görebiliyoruz. Bu yüzden her mevsim yeşildir onlar. Çok yıllık odunsu bitkiler, otsu formu yok açık tohumlu bitkilerin. Gerçek anlamda bir çiçek ya da tohum taslağı yok arkadaşlar. Kapalı tohumlu bitkilerde var fakat açık tohumlu bitkilerde yok. Bunların üreme organları arkadaşlar kozalaktır. Halbuki kapalı tohumlu bitkilerde neydi? Çiçekti. Gerçek anlamda bir çiçekleri olmadığı için bunların üreme organları kozalak. Ve tohumları asıl sınıflandırma sebebi bu işte. Tohumları kozalakların arasında açıkta bulunuyor. Kapalı tohumlu bitkilerde ise meyve ile tohum kapalı olduğu için biz onları kapalı tohumlular olarak sınıflandırıyoruz. Erkek ve dişi üreme hücreleri ayrı ayrı kozalaklarda bulunuyorlar. Bakın şunlar erkek kozalak, şunlar da dişi kozalak. Erkek kozalaklarda üretilen polenler rüzgar aracılığıyla dişi kozalaklara geliyor ve burada yumurtayı dölleyerek zigotun oluşmasını sağlıyor. Zigot daha sonra mitoz bölünmelerle embriyoyu oluşturuyor. Yani burada sperm ve yumurtanın birleşmesiyle zigotun oluşması var. Yani tek döllenme var arkadaşlar. Çift döllenme yok. Çift döllenme konusunu kapalı tohumlu bitkilerde ayrıntısıyla işleyeceğim. Fakat burada aralarındaki farkı anlamanız önemli. Açık tohumlu bitkilerde meyve de oluşmuyor arkadaşlar. Gerçek bir çiçek, tohum taslakları yok demiştik zaten. Embriyo dişi kozalak içinde gelişiyor ve bunlar da besi doku tek döllenme olduğu için N kromozomlu. Halbuki kapalı tohumlu bitkilerde 3N kromozomlu olarak göreceğiz. Çenek sayısı da arkadaşlar çok çenekli olarak geçer bunlarda. Halbuki kapalı tohumlu bitkileri biz tek çenekli ve çift çenekli olarak iki gruba ayırmıştık. Bunlar çok çenekli bitkiler, besi dokuları da N kromozomlu. Şimdi tablo üzerinde şöyle basitçe bir karşılaştıralım. Açık tohumlu bitkilerle ilgili söyleyeceklerim bu kadar olacak. Artık geriye kalan kısmında kapalı tohumlu bitkileri işlemiş olacağız.
Açık tohumlu bitkilerde meyve oluşuyor muymuş? Yok arkadaşlar. Kapalı tohumlu bitkilerde ise meyve oluşumu var. Besidoku açık tohumlu bitkilerde tek döllenme olduğu için N kromozomlu, kapalı tohumlu bitkilerde ise besidoku 3N kromozomlu. Üreme organı açık tohumlu bitkilerde kozalak olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Fakat kapalı tohumlu bitkilerde üreme organı çiçek. Gerçek çiçek ve tohum taslağı açık tohumlularda yok, kapalı tohumlularda var. Tohum açık tohumlarda adı üstünde açıkta bulunuyor. Kapalı tohumlularda yine adı üstünde kapalı meyve ile örtülmüş durumda. Çift döllenme açık tohumlularda yok, kapalı tohumlularda var. Bu şekilde karşılaştırmış olduk. Şimdi gelelim asıl konumuz olan kapalı tohumlu bitkilere. Kapalı tohumlu bitkinin çiçeğini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir çiçek sapı var. Çiçek sapının üzerinde iç içe dizilmiş olan çanak yapraklar, taç yapraklar, sonrasında erkek organlar ve şöyle ortada dişi organ şeklinde bulunuyor. Genel olarak çiçeğin yapısını inceleyeceğiz. Fakat tabii bazı bitkilerde istisnalar var. Yani bazı bitkilerde bu 4 tane yapının bir tanesi eksik olabiliyor. Biz ona eksik çiçek diyeceğiz. Şu anda biz neyi inceliyoruz arkadaşlar? Tam çiçek ya da erselik çiçek dediğimiz çiçek yapısını inceliyoruz. Erselik çiçek ne demektir? Hem dişi organ hem de erkek organı tek bir çiçek üzerinde bulunduruyorsa biz buna tam çiçek ya da erselik çiçek diyoruz. Çiçek sapının üzerinde bakın çiçek tablası dediğimiz kısım var. Çiçek tablasından sonra genellikle yeşil renkli olarak gördüğümüz şuradaki yapraklara çanak yaprak diyoruz. Yeşil renkli olduğu için fotosentezde yapabiliyor bu yapraklar. Ondan sonra içeride bulunan, tabi çanak yaprak içerideki yapıları koruyor. İçeride bulunan renkli yapraklar geliyor bakın. Bu renkli yapraklar özellikle arı gibi tozlaşmaya yardımcı olan böcekleri kendisine doğru çektiği için, hem hoş kokular verdiği için hem de renkleriyle onları cezbettiği için tozlaşmaya yardımcı oluyor. Erkek organ sapçık ve başçık olmak üzere iki kısımdan oluşuyor arkadaşlar. Şuradaki kısma sapçık diyoruz, diğer adı filament. Şuradaki kısma da başçık diyoruz, diğer adı anter. İşte bu başçık kısmında polen keseleri var. Polen keseleri içinde mayoz bölünmeyle ne oluşacak? Polenler oluşacak. Tabii mayozla direkt polen oluşamıyor. Arkasından bir mitoz geçirmek durumunda.
Dişi organa gelince arkadaşlar, dişi organ genellikle bu şekilde ortada bir tane olarak bulunuyor ve 3 kısımdan oluşuyor. Şuradaki kısma polenin gelip çimlenebildiği yapışkan bir sıvı içeren kısma tepecik ya da stigma diyoruz. Şuradaki kısma dişicik borusu diyoruz. Diğer adı stilus ki polen buraya gelip çimlendiğinde, yani tepeciğe geldiğinde burada polen tüpü oluşacak. Polen tüpünün içinde de generatif çekirdek bölünüp sperm çekirdeklerini oluşturacak. Yani ilginç bir şekilde bitkilerde sperm erkek organda değil, nerede oluşacak? Dişi organın bu dişicik borusu dediğimiz kısmında oluşacak. İlerleyen kısımlarda anlatacağım. Şu altta kalan kısma da arkadaşlar yumurtalık ya da ovaryum diyoruz. Yumurtalık ya da ovaryum dediğimiz bu kısımda tohum taslağı var. İleride neye dönüşecek? Tohuma dönüşecek. Yine bu oluşumları anlatacağım. Yumurtalığın içinde arkadaşlar tohum taslağı var dedik. Ayrıca megaspor ana hücresi var. İşte bu ana hücre önce mayoz sonra arka arkaya mitoz bölünmeler geçirerek burada yumurta hücresini oluşturacak. Ayrıca başka hücrelerden de bahsedeceğim. Sonrasında da döllenme olayı yine burada gerçekleşecek. Biraz önce anlattığım gibi eğer bir çiçek çanak yaprak, taç yaprak, erkek organ, dişi organ yapılarının tamamına sahipse biz buna ne diyeceğiz? Tam çiçek ya da erselik çiçek diyeceğiz. Kiraz, elma, şeftali, bezelye gibi bitkiler tam çiçek yapısına sahip. Fakat bazı bitkilerde istisnai bazı durumlar var. Eğer bir çiçek bu dört temel kısımdan, yani çanak yaprak, taç yaprak, erkek ya da dişi organdan herhangi birini veya daha fazlasını içermiyorsa biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksik çiçek diyeceğiz. İşte söğüt, kavak, ceviz, fındık gibi bitkiler eksik çiçeğe sahip. Bakın burada dişi çiçek görüyoruz. Burada da erkek çiçek görüyoruz. Yani burada erkek organa sahip değil bu çiçek. Burada da arkadaşlar dişi organa sahip değil. Bu yüzden bunu erkek çiçek, bunu dişi çiçek olarak isimlendirdik. Aynı zamanda eksik çiçek bu gördüklerimiz. Peki tek evcikli, iki evcikli ne demek? Şimdi ona bakalım. Tek evcikli bitkilerde arkadaşlar dişi ve erkek organ aynı bitkinin farklı çiçeklerinde bulunuyor. Hemen şurada basitçe gösterelim. Şu bir bitkimiz olsun. Bunlar farklı dalları, farklı çiçekler bakın. Eğer şunda dişi organ, bunda erkek organ şeklinde bulunuyorsa, yani aynı bitkinin farklı çiçeklerinde bulunuyorsa buna tek evcikli bitki diyoruz. Meşe, ceviz, mısır gibi bitkiler buna örnek. Hemen görelim bakın mısır üzerinde. Mısır bitkisinde Tek evcikli olduğunu görüyoruz. Aynı bitkinin üzerinde bakın farklı çiçekler üzerinde birinde dişi organ var, birinde erkek organ var. Peki iki evcikli bitkilerde durum nasıl? Dişi ve erkek çiçekler aynı türe ait fakat farklı bitkilerde bulunuyor arkadaşlar. Yine onu da basitçe göstereyim size. Diyelim ki şöyle bir ağacımız var. Aynı türden bir ağacımız daha var. İşte birinde erkek organ, birinde dişi organ şeklinde aynı türden fakat farklı bitkilerde bulunuyorsa buna da iki evcikli bitki diyeceğiz. Buna da hurmayı, söğüt, kavak gibi bitkileri örnek verebiliriz. Burada mesela hurma bitkisini görüyoruz. Bakın burada erkek organ, başka bir ağaçta da dişi organ var. Her ikisi de hurma, yani aynı türe ait fakat farklı bitkiler üzerinde bulunuyor dişi ve erkek organ. Çiçekli bitkilerde eşeyli üreme, üreme hücrelerinin oluşumu, tozlaşma, döllenme, tohum oluşumu olmak üzere 4 basamakta gerçekleşiyor ve biz bu basamakları ayrı ayrı inceleyeceğiz. Hayvanlarda gametler genelde mayoz bölünmeyle oluşur. Niye genelde dedim? İşte erkek arı gibi bazı istisnalar var. Erkek arıda biliyorsunuz mitozla spermler oluşabiliyor. Fakat genelde mayozla oluşuyor. Bitkilerde ise mayozla meydana gelen haploid hücreler gerçek gamet değildir arkadaşlar. Mesela hayvanlarda sperm oluşumunda mayozdan sonra oluşan hücreye biz sperm deriz. O bir gerçek gamettir. Fakat bitkilerde öyle olmuyor. Bitkilerde mayozla oluşan haploid hücreler bir de mitoz geçiriyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir ayrım. Gerçek üreme hücrelerinin oluşması mitozdan sonra gerçekleşiyor. Bu sürece ne diyoruz? Haploid ya da monoploid gelişme evresi diyoruz. Bitkilerde bir diploid bir de haploid gelişme evresi var. Bazı basit yapılı bitkilerde haploid gelişme evresi daha uzun. Gelişmiş bitkilerde de diploid gelişme evresi daha uzun. Şimdilik burada kalalım. Bunlarla ilgili birazcık soru çözelim. Sonrasında arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.